Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Miami Heat, Brooklyn Nets, Golden State Warriors, Oklahoma City Thunder karşılaşmalarının yanı sıra Cuma günü Euroleague'de oynanacak olan Barcelona Valencia, Partizan Alba Berlin karşılaşmaları yer alacak. Arkadaşlar, katıl butonunun ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Platin üyelerimiz videolara erken erişme imkanına sahip. Herkesten 1-1,5 saat önce platin üyelerimiz videolara erişebiliyor. Bakın, katılda gece NBA'de şova devam ettik. NBA menüsü başlığı altında o gece NBA'de oynanacak tüm karşılaşmalarla ilgili beklentilerimi paylaşıyorum ve dün 8 karşılaşmayla ilgili görüşümü paylaştım. 7'si tuttu. 8'de 7 yaptık. Bence gayet isabetli, gayet yüksek bir yüzde. Bunun yanı sıra NBA kuponumuz da değerlendirenlerin yüzünü güldürdü. Evet, bahsettiğim gibi yine platin üyelerimiz tüm ayrıcalıklara erişme imkanına sahip. Yine altın üyelerimiz ve NBA ile Euroleague özel üyelerimiz de pek çok ayrıcalığa sahip. Diğer paketlerimiz de alt paketlerimiz ama önceliği platin üyelere verdiğimizi belirtelim. Yani maalesef parayı veren düdüğü çalara biraz dönmüş gibi görünüyor iş. Bunu üzülerek söylüyorum çünkü videolarımızın izlenme sayısı YouTube'da emeklerimin karşılığını alabilmem için yeterli geliri sağlamıyor. Bu yüzden biz üyelere ayrıcalıkları arttırarak devam ediyoruz. Platin üyeler de baş tacımız şeklinde yorumlayayım. Evet, gündemimize geçelim. Gündemimizdeki karşılaşmalara başlayalım. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Miami Heat Brooklyn Nets karşılaşmasıyla başlıyoruz. Önce NBA maçları, ardından Euroleague müsabakaları. Türkiye saatiyle 3.30'da başlayacak Miami Heat Brooklyn Nets karşılaşması. Miami Heat cephesinde Hampton ve Tyler Herro bu karşılaşmada forma giymeyecek isimler. Diğer tarafta Brooklyn takımında ise Ben Simmons ve Cam Thomas bu maçta oynamayacak oyuncular. Brooklyn maça Spencer Dinwiddie, Mikal Bridges, Johnson, yani Cam Johnson oynamıyor dedik. Oynayan isim Cameron Johnson. Burada bir karışıklık olmasın. Finney Smith, Nick Claxton 5 ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Miami Heat'in ise Kyle Lowry, Duncan Robinson, Jimmy Butler, Highsmith ve Bam Adebayo ile maç başında sahada olacağını ve oyunun büyük bölümünde sahada kalacağını beklemekteyiz. Miami Heat bu sezon NBA'de çıktığı 11 karşılaşmada 7 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Brooklyn Nets 11 maçta yine beklentileri aştı. 6 galibiyet 5 mağlubiyet aldı. Beklentileri aştı diyoruz çünkü Brooklyn Nets'ten herkes böyle alt sıraları alacak bir takım bekliyordu.
Brooklyn şu anda 7. sırada yer alıyor Doğu Konferansı'nda ama fikstürleri zorlaşıyor. İlerleyen haftalarda bu performanslarından eser kalmayacaktır diye düşünüyorum maalesef. Eşleşmelere bakacak olursak Miami Heat'in Kyle Lowry ile Spencer Dinwiddie'ye karşı, Jimmy Butler'la Cameron Johnson'a karşı ve Bam Adebayo'yla Nick Claxton'a karşı net üstünlükler kuracağını düşünüyorum. Hem boyalı alanda hem yay gerisinde kontrol Miami Heat cephesinde olacaktır. Maçın temposunu da onlar ayarlayacaktır diye düşünüyorum. Ben Miami Heat tarafındayım. 1.43'ten maç sonucu bir denemeye gayet değer görünüyor. Golden State Warriors Oklahoma City Thunder karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 6'da başlayacak bu mücadele. Golden State Warriors'ta Draymond Green ve Steph Curry bu maçta oynamayacak isimler. Oklahoma City Thunder'da ise herhangi bir sakat, eksik isim bulunmuyor. Golden State Warriors'ın maça Chris Paul, Klay Thompson, Andre Wiggins, Dario Saric ve Kevon Looney ile başlamasını bekliyoruz. Oklahoma City Thunder'ın ise Gilgeous Alexander, Josh Giddey, Luguentz Dort, Williams ve Chet Holmgren'le maç başında sahada olacağını düşünmekteyiz. Golden State Warrior'a gelerek bence Chris Paul hata yaptı. Chris Paul kendi başına bir lider oyuncuyken Steph Curry'nin çöplüğüne geldi diyebiliriz. Steph Curry yok ama buna rağmen Chris Paul tam anlamıyla bu takımın lideri diyemiyoruz. Çünkü işin sezon başında paylaştırılan rolleri farklı. Chris Paul yaşı ilerledi, bir NBA'de yüzük istiyor. Evet, bunun için de kendinden fedakarlıklar yapıyor ama Golden State Warrior'a gelmek bence doğru bir karar değildi. Golden State Warriors forması giyiyor bu sezon Chris Paul. Çok tecrübeli bir oyuncu. Hücumda çok önemli bir asist makinesi. Takımına harika yönlendiriyor. Bakalım bu karşılaşmada neler yapacak Chris Paul. Ben bu karşılaşmada Golden State Warriors'ın kötü gidişe dur diyeceğini düşünüyorum. Bu sezonda çıktıkları 12 maçta 6 galibiyet 6 mağlubiyet aldılar. Son dönemde formsuzlar. Peş peşe 4 maçtır kaybediyorlar. Oklahoma City Thunder yine beklentilerin üzerinde başlangıç yaptı ama onlar için düşüş kaçınılmaz olacaktır. Golden State Warriors'ın kaybetse dahi fark yemeyeceğini düşünüyorum. Bakın artı 7.5, artı 6.5 handikaplarla Golden State tarafında olmak çok mantıklı denenebilir. Maçı dahi kazanırlarsa benim için sürpriz olmaz. Evet, geçelim Euroleague maçlarımıza. Barcelona Valencia ve Partizan Alba Berlin karşılaşmaları gündemimizdeki mücadeleler olacak. Kronolojik ilerlemeye devam edelim. Önce başlayacak olan karşılaşmamız Barcelona Valencia mücadelesiyle, İspanyol derbisiyle başlayalım. Türkiye saatiyle 22.30'da oynanacak bu mücadele. Barcelona bu sezon Euroleague'de çıktığı 8 maçta 6 galibiyet 2 mağlubiyet alırken Valencia ise 8 maçta 5 kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Barcelona'nın iç saha performansına baktığımızda 4'te 4'ü görüyoruz. Evinde namağlup bir Barça var. Valencia ise deplasmanda bu sezon şu ana dek çıktığı 3 maçta tek galibiyet alabildi. Barcelona son karşılaşmasında Euroleague'in çift maç haftasının ilk ayağında Baskonya karşısında, bir diğer İspanyol ekibi olan Baskonya karşısında 94-71'lik ağır bir mağlubiyet aldı. Bu mücadelede Barcelona'da Nicola Laprovittola 14, Oscar da Silva 12 sayıyla çift hanelere ulaşan iki oyuncu olmuştu. Bunun yanı sıra Jan Vesely'den gelmeyen skor ve rebound katkıları, Thomas Satoransky'nin oyunun içine çok giremeyişi, Rokas Jokubaitis'in hiç asist üretemeyişi mağlubiyetteki temel faktörler olmuştu. Jokubaitis'in rotasyondan biraz daha artık sürelerin azalacağını, kesik yiyeceğini düşünüyorum ben. Barcelona Valencia karşısında reaksiyon gösterebilecek güçte, doğrulabilecek güçte. 5.5 handikaptan maç sonucu bir tercihim mevcut bu maçla ilgili. Partizan Alba Berlin karşılaşması Türkiye saatiyle 22.45'te Stark Arena'da başlayacak bu mücadele. Partizan bu sezon Euroleague'de 8 maçta 3 galibiyet 5 mağlubiyet alırken Alba Berlin ise bu sezon şu andaki çıktığı 8 maçta aldığı tek galibiyette dibe demir atmış durumda. Alman ekibi Alba Berlin son maçında da Asvel'e karşı evinde son çeyreğini önde girdiği karşılaşmayı kaybederek artık biz <laughs> Euroleague yarışının içinde çok da yokuz. Renk katmaya çalışıyoruz ama bize müsaade modunu açmıştı. Her sezon olduğu gibi. Alba Berlin Euro Cup için fazla, Euroleague için düşük bir takım olduğunu, tam bir ara takım olduğunu söylememiz gerek gerçekten Alba Berlin'in. Tempolu oynayan bir ekipler. Belki Asvel maçında 68 sayıda kaldılar ama öncesinde Panathinaikos'a evlerinde yüksek sayı atmışlardı. Partizan da yine Euroleague'in en yüksek tempolu oynayan takımlarından birisi. Obradovic'in ekibi Bayern Münih karşısında bir başka Almanya deplasmanında 94-85 kaybetti. Aslında maç boyunca maçın içindelerdi. İkinci yarının tamamını geride oynasalar da hep 3-5 bandında gidiyordu fark. Maçın sonunu getiremedi Partizan. Hep son bir hamle bekledik. Hep Obradovic ekibinden bir hamle bekledik ama olmamıştı. Partizan da yine yüksek skor potansiyeli olabilen bir takım. Bakın Olympiakos'a 94, Kızıl Yıldız'a 88, Baskonya'ya 83, Fenerbahçe'ye 85, Bayern Münih'e 85 sayı attı Partizan. Alba Berlin'e de atacaktır. Bu maçta ben yüksek skor, yüksek tempo diyorum. 164.5 baremi aşılmak için gayet uygun denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.